Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu, Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Kadir Doğulu'nun yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Türkiye'nin en önde giden oyuncularından olan Kadir Doğulu hem oyunculuğu hem e, zaman zaman yaptığı açıklamalarıyla gündemde olmayı başarıyor. En son Vuslat dizisinde çekilen Kadir Doğulu şu an e, galiba hiçbir dizi çekilmiyor ama bir ara söylemişti bir <laughs> projesi olduğunu. Bakalım izleyip göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.